Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Five Nights at Freddy's oynayacağız. Gördüğünüz gibi 47 megabaytlı dünyası, 47 megabaytlı. Bende de bayağı bir dünya varmış. <clears throat> Çoğunu silmem lazım. Ay, pardon, ses fullmüş. Biraz kıstım. Şimdi bakın. Five Nights at Freddy's oynayacağız ama karakterler çok korkunca benzemiyor ama karakterler çok hareket etmiyor. Bakın bu arada arkada Final posterleri falan var. Böyle iyi. Karakterler çok korkunç gözükmüyor. Yani Final Freddy'deki böyle ahım şahım değiller. Çok hareket etmiyorlar ve tek atıyorlar abi öyle. Ben videodan önce biraz denedim. Tek atıyorlar ve çok da böyle ahım şahım korkunç değiller. Mesela FNAF 1'de, gerçek FNAF 1'de Bonnie çok korkunç. Ve bu arada arkadaşlar bizi pizzacının dışında başlatıyor. Bu çok garip. Şöyle bir sabah yapabilirim Allah rızası için. Hiçbir şey göremiyorum. Saat. Saat! Bir dakika hocam, benim elime tablet vermiş lazım. Ha evet, doğru ya, evet. Ben bir kere oynarken beni Freddy sağ olsun öldürmüştü. Ben o tableti şimdi nasıl alacağım? Evet bakın FNAF 1. Burada posterler mosterler var. Ha bu arada arkadaşlar ben karakterimi değiştirdim. Az önce gördünüz zaten. Şuradan bir videodan bir göstereyim. Kamera açısından size bir göstereyim karakterimi. Az önce aslında gördünüz de ama ben yine de göstereceğim. Önden mi yapayım arkadan mı? Önden tabii ki lan. Bakın şöyle bir karakter buldum. Güzel diye bir karakter. Minecraft'ta en sevdiğim canlılardan biri iskelet olduğu için ben de böyle bir karakter buldum. Önceki karakterim de güzeldi. Ateşli ateşli böyle ama bu da güzel. Bunu seçtim yani. Haberiniz olsun. Açalım şöyle kapıyı. Selamun aleyküm. Beni Freddy sağ olsun şey yapmıştı şurada. Şurada bir yerde. Tablet. Ha tablet. Bakın elime aldığım zaman zaten kameralara baktım otomatik. Şu an sabah olduğu için bakın robotlarımız burada. Şu kameradan bir türlü de çıkmayı öğrenemedim. Çıkılmıyor abicim. Çıkılmıyor. Bakın burada Foxy var. Tamam güzel de hocam ben kameradan çıkmayı bir türlü öğrenemedim. Her şeyi yapıyorum. Olmuyor hocam ya. Bazen şans eseri şu kameradan ben bir çıksam olmuyor mu ya? Ağlayacağım. Allah aşkına çıldırtma beni. Ben ofise yani çok zor yapıyorum ben bunu ya. P moda geçebilir miyim? Allah aşkına. Allah rızası için. Ha burada sabah saat 6'ymış.
Game mode 1. Allah aşkına. Geç. Oh! Lan! Hala bakıyor. Şurada nefes alma özelliğimiz var. Oh! Allah'ım sana 1 milyon şükür. Sonsuz şükür. Bakın. Burada böyle gidiyorsunuz işte. Bir de FNAF 1 pizzası. Burada robotlarımız var. Freddy baba. Freddy. Bak yan gözü bana bakıyor. Uy bak bak. Görüyor musunuz? Bonnie'de de öyle olacak mı? Tabii. Niye Bonnie'de öyle olmasın? Chica. Bak o da bana yan gözle bakıyor böyle. Foxy en sevdiğim robot. Kanki ne haber? En sevdiğim robotsun lan sen. Adamın dibi. Elimizde kamera var. Burası hatırlıyor musunuz arkadaşlar? FNAF 1'i bilenler bilir. Bonnie bu kamerayı görüp böyle korkunç şekilde bakıyor. Ana burada kapı var. YouTube. What is this? Bu harita yapanın YouTube kanalı. Okuyamıyorum. Çok. Ha My Top. Mineş Top. Ha bu neymiş? Burada sandık var. <gasps> Blaze çubuğu. Foxy item. Freddy item. Freddy maskesi. Oo, dur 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 dur. Hocam dur dur. Ya ana bu ne? Taş. Ana Freddy maskesi. Oha. Güzel. Evet arkadaşlar. Oha çıkan sese bakın. Aa burada da endoskeleton var. Merhaba. Dur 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 Freddy nerede? Hey Freddy. Ne yapıyorsun sahnemden? İn ben gerçek Freddy'yim. Neyse şaka maka bir yana. Oo. Canavar canlandırıcı. Acaba yumurtalara Freddy falan filan geldi mi? <gasps> Hocam vay ana. Dur şurada Golden Freddy vardı. Var mı acaba? Mutfakta genelde Golden Freddy oluyordu ama. Yok. Aa burada da pizza var. Buraya lan Rusça yazıyor. Dur pizza yiyeyim ben. Bakın pizza. Ana bana bir şey verdi. Aa yenileme ve emiş verdi bana. İyi. Bu neymiş? Freddy item. Evet bu Freddy'nin mikrofonu. Görüyor musunuz bilmiyorum ama gözüküyor ya. Bu da Foxy'nin kancası, bu da Bonnie'nin gitarı. Vay ana iyiymiş.
Burada da kameralar var işte. Lan bu ne? Acaba ben şey merak ettim. Ofisimizde hani şurada bir masa var ya şöyle. Şu masa. Şu masayı arayacağım ben. Dur bir dakika. Masa, masa, masa. Masa, masa. Burada olabilir. Işık taşı ne hale gelmiş lan? İskelet kafası. What? Hocam bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. İskelet kafası. Ben bir videoya gidebilir miyim? Şuradan. Video. Önden. What is this? Bu şimdi... Tövbe bir dakika. Hocam bu nasıl bir iskelet kafası ya? Dur başka ne varmış bu? Güvenlik. Evet, Purple Guy. Ejderha kafası, bu ne oğlum? Televizyon olduk lan. Kafam televizyon oldu. Neyse ne. Şöyle bakmaya devam edelim. Neyse. Bakın Bonnie'nin gitarı. Az önce zaten gösterdim. Bu ne hocam? El taşı ne hale bu? Çok garip bir bulaşmış kırık taş. Uy, kapılara bakın. Yani. Oha. Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Bakın halılar, mavi halı falan ne hale gelmiş ya. Modla beraber oldu tabii. Normal Minecraft'ta böyle değil. Aa, büyülü pizza, şeker falan da var. Abi bu ne? Aa bak bu da elektrik şeyi. Elektrik şeyi, kablosu işte. Koyamadım da. Bakın elimde şeker var. Çok güzel. Bir de büyülü pizza. Evet, aslında bu büyülü elma ama büyülü pizza olarak geçiyor. Evet. Karakterim de zaten böyle. Dur ben bir şöyle düzelteyim. Lan markete bastım ya. Bak yanlış bastım. Arkadaşlar pardon. Hemen şurada tekrar düzelttim. Başka ne var yani? Başka ne? Ha şu kapı abi yalnız çok güzel ya. Bakın akarsa kapı. O sanırım buranın kapısı mı? Ya gidemiyorum ki. Soruyor orada orada. Anam. Ya normalmiş ya. Ben de sandım gerçekten böyle. Ha bir de sandalye vardı. Sandalye sandalye. Acaba şu sandalyeler var mı? Oturabiliyor mu hocam ben buna?
Şöyle iyice bir bakacağım. Merdiven. Merdiven bu mu yani? Neyse ben şöyle bir... Aha! Ay! Chica hareket etti sandım ya. Şöyle bana öyle yan göz bakma. Var ya şapla vururum ha. Şöyle kameraya bakacağım bakın. Kamera. Lan! Ana görünmez blok var. Görünmez blok kırdım ben az önce. Ya gene mi? Ya ben neden bu bug'a giriyorum sürekli? Neden? Neyse. Sen öyle kamera, ben öyle kameraya bakarken. Ve bu arada görünmez oldum he. Oh sonunda. Yani şurada dolap vardı zaten oyunda. Yani Golden Freddy nerede hocam? Burada Golden Freddy'nin olması lazım. Aha saat 12. Bismillah. Ne oluyor? Oha. Chica. Aha telefon çalıyor. Bir dakika ben bir gece görüşü içeceğim. Gece görüşü içeceğim. Oraya yazmakla uğraşmayacağım. Çekeceğim. 3 dakika işte neyse ne. İç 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 iç. İç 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 iç. Oh! Şu an her taraf karanlık ama ben görüyorum tabii. Foxy burada ne yapıyorsun sen reis? Ağzın açık. Şu an telefon Phone Guy konuşuyor. Freddy nerede Freddy? Arkadaşlar eğer ki bu videoya çok like gelirse bir kere oynayacağım. Yani bir kere oynayabilirim robotlarla. Bu ne arkadaşlar, robotlar tek atıyor. Freddy bak bak gidiyor. Ana burada televizyonlar var lan. Ana posteri kırdım. Pardon. Chica posterini. Yok. Poster kırdım mı ben? Freddy'yi de vurabiliyoruz. Şurada bir şey görmüştüm yumurtalar kısmında ben. Tamam anladık. Pongal. Tamam anladık. Bakın içecek. Bakın. O ne? Bonnie mi? Bu ne? Bu kim? Oo bismillah. Oy oğlum. Mutfakta kim ses yapıyor ya? Ana. Hoparlör. Koydum ama. Neyse. Şöyle bakmayı da... Lan bir dur, kırdın kırdın. Bunu böyle koyabiliyoruz mu? İçecek.
Koyamıyorsun onu. Çünkü bak elimde senin cupcake var. Alacağım mı? Bunu ya yalnız ben de bu. Lan kameraya bastım. Hayır. Hayır. Bırak beni. Bırak. Bırak. Aa bak Foxy burada. Merhaba Foxy. Beni bırakır mısın hocam? Bırak beni, bırak bırak. Ben ofise en sonunda bırakacağım etrafındaki şunların. Aa! Kırdım. Lan bitti mi şuraya? Ana dur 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 bir daha içeyim. Acaba video çok mu uzun oldu ya? Neyse. O zaman arkadaşlar video sonuna geleyim. Video kaç dakika ben hiç bilmiyorum. Korkuyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Çabuk videoyu bitir. Çok uzadı bence. Çok uzadı. Lan. Ben nereden bitireceğim? Çıldırtma beni. Heh.